Programa yetişeceğiz.
Erzurum'da görev yapan doktorlar Gazze'deki zulme ve soykırıma dur demek için yürüdü. İşgalci İsrail iki ayı aşkın süredir Filistin'de adeta soykırım yapıyor. Gazze şeridinde kan var, acı var, gözyaşı var.
The Bluetooth device is ready to pair.
Batılı birkaç yönetici hariç tüm dünya tepkili İsrail zulmüne. Türkiye bu yerlerin başında geliyor. Yurt genelinde gün aşırı tepki gösterileri düzenleniyor. Erzurum'da da doktorlar bu kapsamda bir araya geldi. Narmanlı Camii avlusunda toplanan doktorlar ellerinde taşıdıkları Türk ve Filistin bayraklarıyla Çifte Minareli Medrese önüne kadar yürüdü. Doktorların ellerinde İsrail aleyhine Türkçe ve İngilizce yazıların yer aldığı dövizler ve pankartlar vardı. Grup adına basın açıklamasını Atatürk Üniversitesi Tıp Fakültesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı Araştırma Görevlisi Kübra Göğebakan yaptı. Göğebakan, Filistin'de uzun yıllardır katliamların sürdüğünü anlattı.
Adına soykırım, etnik temizlik, katliam ne derseniz deyin. Yürekleri yangın yeri olmuş insanların feryadı zaten olanları anlatmaya yetmiyor. Hekimler olarak hekimlik mesleğine yakışır bir duruş ortaya koymaya kararlıyız.
Göğebakan, tepki yürüyüşlerinin devam edeceğini söyledi.
Bu hafta burada Erzurum'da yaptığımız bu yürüyüş eş zamanlı olarak yirmi ilde daha yapılmaktadır. Ve sonraki cumartesilerde devam edecektir inşallah. Tüm hekim, sağlık çalışanı ve vicdanlı insanları harekete geçmeye, boykot etmeye, paylaşmaya, susmamaya, unutmamaya çağırıyoruz.
Evet, kaldırım ucun, kaldırımdan gideceğiz.